üç, iki, bir. Herkese se- La- <laughs> Herkese selamlar arkadaşlar.
sekiz.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün duo maç gireceğiz. Zümrüt Elo'dayım. Düşe düşe bir hal oldum zaten. Nereden nereye? Nereden nereye? Nereden nereye? Bugün Corki oynayacağım. Bildiğiniz üzere son yamada hayvan gibi kendisi güçlendirme aldı. Baya bir buff yedi. Tristana ile birlikte. Biliyorsunuz Yordle şampiyonları çıktı. İşte Tristana, Kennen, Corki, Lulu. Ee, bir de ne vardı? Bir şey daha vardı ama unuttum onu. Kennen en güçlüsüydü bu çıkan şampiyonların arasında. Onu bayağı bir dengelediler. Ama Corki ve Tristana beklenilen hasarı veremiyordu. Oyuna fazla etki edemiyordu. O yüzden bu güncellemede fazlasıyla buff aldı. Ben de Corki oynayacağım. Orta koridorda da güçlü. A D carry olarak da oynanıyor ama normalde P C versiyonunda A D carry olarak bayağı tercih ediliyordu ama burada herkes mid olarak oynuyor genelde. Mesela şu an Jinx Lulu metada Jinx'e karşı iyi bir seçim aslında Corki. Çünkü dürtmesi var. Jinx de bildiğiniz üzere mobil bir hero değil. Yani kaçış skill'i yok. O yüzden lane'de bayağı bir dürtüp darlayabiliyor, haraslayabiliyor. Arkadaşıma gelecek olursak kendisi Aurelion Sol main'i, mid oynuyor. Oranları da dehşetül vahşet yani. yüz doksan iki maç altmış altı nokta yedi. Ezreal oynamış. yüz yirmi, bak konuşamıyorum. <laughs> yüz yirmi altı maç altmış iki nokta yedi. Ve Wukong oynamış. Yani altmışın altında oranı yok. Güzel. O da benim gibi elmas bitirmiş önceki sezonu. Ama bu sezon plat. Bu sezon kader mahkumuyuz ya. Ben bu sezon arkadaşlar ne yaptın?
Server değiştirdim oğlum ben. Server değiştirdim. Benim ben direkt Unranked'dan başladım.
Ha, anladım. Ticket attın, server değiştin. Okey okey. Tamam. Plat o yüzden plat. Ama bana gelecek olursak ben çok hızlı başladım bu sezona. Tam elmas olacaktım böyle, hatta E U'da yetmişi gördüm. Sıralama ilk yetmişi gördüm. Sonra bir şeyler oldu, bir bokluklar oldu. Düştük bayağı. Ve şöyle göstereyim. Mesela onun geçmişinde de var. Bakın iki, üç, altı, yedi maç bozgun. Şu sistem hala düzelmedi oyunda. bir veya iki lose aldıktan sonra, özellikle o bir lose'dan sonra ikincisini alıyorsanız böyle hızlı bir biçimde seri lose almaya başlıyorsunuz. Fakat burada yine gördüğünüz gibi zafer aldığınız zaman da hızlı bir hızlı bir şekilde zafer alıyorsunuz seri seri. Onun bir dengesi yok şu an, bir ayarı. Umarım Riot bunu görür.
Ee, güncellemelerde düzeltir. Ben de mesela hayvan gibi lose serisi yaptım. Göstereyim şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi maç ben de yapmışım. Sonra kazanmışız, kaybetmişiz. Bakın yine ben bir lose serisindeyim şu an. Umarım bu maçı alırız ve elomuzu düzeltiriz. Elo hell dedikleri muhabbet o oluyor işte. Lose aldığınız zaman takımınıza böyle lose almış kişileri veya kazanmak istemeyen kişileri atıyor. Böyle değişik tipleri atıyor. A F K'lar geliyor. Veya işte hero deneyen tipler geliyor. O yüzden bu maçı almamız lazım ya. Ben de Miss Fortune'da E U'da top bir olmuştum sıralamada. Ama şu sıralar oynamıyorum. Zaten en çok kazanma oranım da Miss Fortune'da var. Sonrasında Jhin ve Malphite. Ama çoğu hero'yu oynadım ya. Bakın yüz maç mesela Braum var. yetmiş maç. Yani tek hero oynamadım. Ama mesela güçlü hero'lar vardı. Evelynn çok güçlüydü. Yani böyle bir muazzam bir koridor itme gücü vardı. Hero X skill ile direkt minyonları itiyordu orta koridorda. O yüzden iki level'da bile baskı kurabiliyordu yan koridorlara. Mesela adamın profiline bakıyorsun. beş yüz maç şeyi var. Evelynn'i var. Diğer hero'larla sadece beş on kere oynamış. E şimdi Evelynn falan nerflenince bu adamlar o hero sayesinde lig kastığı için bizim elomuza denk geliyor mesela. Başka hero aldıkları zaman performans sergileyemiyorlar ve maçı kaybetmenize sebep olabiliyorlar. O yüzden bakalım, umarım daha dengeli olur ilerleyen yamalarda oyun. Oyun da bulmuyor he. Sen ne oynayacaksın?
Şu an elmas Aerosol oynayacağım. Elmas bir adama bakıyorum.
Aha. Konuş bırak konuş.
Adam dere,
Yorumlarını alalım. Düşüncelerini alalım.
dereceli bin maç atmış.
Aynen.
elli dört elli dört istatistikliği var, kazanma oranı.
Heh.
Benimkine bakıyoruz. Benimki de elli dört nokta dört amına koyayım. Ben de de elmas bir yetmiş dört L P değilim.
İşte bazı hero'lar çok fark yarattı abi. Şimdi Corki göstereyim de.
Kazandık amına koyayım maçı rahat.
Sen de dereyi görmeden paçaları sıvadın be.
İzle, ben aerosol alıyorsam.
Vallahi solo Corki yaparım bak. <laughs> Sal ya, bot fre diyor ya. Alayım mı solo Corki?
Yap yap. Lan yap, ne olacak?
Daha demin adam yaptı yani iki yedi kere Amumu sayesinde alıyorlardı sürekli fight'ı.
Vay, buradan takım arkadaşımı da tanıdılar.
Evet aldım.
Onun da YouTube kanalı var. Şuraya bir yere linki bırakırım demeyeceğim, zaten tanıyorsunuz. Ama benim kanal yeni. Bakalım. Birlikte umarım sizle birlikte yükseleceğiz. Video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Mid geç.
Yeni açtım çünkü kanalı.
Geç onu geçeceğim.
Desteğiniz benim için önemli. Ayrıca kanala abone olup da bana destek olabilirsiniz.
Karşında Malphite var biliyorsun değil mi?
Şimdiden iyi seyirler. Efendim?
Benim karşımda Kennen varsa ben alırım onu.
Yok, Canon benim karşıma gelir ya.
Sen pikle.
Ben alıyorum bunu. Ignite'le birlikte.
Aa,
Oo, Yasuo tamam.
maç geliyor benim.
Yasuo gelse de olur. Canon gelse de olur benim karşıma.
İkisini de tokatlarım.
Ben de alırım yani rahat bir şekilde. Bariyer mi alsam, Ignite'la agresif mi oynasam?
Peki aerosol videoları çekmen yok mu?
Nasıl?
Aerosol videosu çekmen yok mu?
Tabii bütün maç ekranı senin şeye yansıtayım. Seni <laughs> seni şey yapalım. Sol ben oynadım aslında, biliyor musun? Kostüm vardı diye. Riot bana kostüm vermişti.
Aldım. Kupadan kazandığım parayla.
Bariyer alabilirmişim de ben de agresif oynayayım ya. Muhtemelen Canon gelir benim oraya çünkü menzilli. Yasuo gelirse minyon almaya çalıştığı sırada sürekli dürteceğim çünkü. Bakalım.
Maçı kazandık. Kaybetme şansımız yok. Sen neden yenilmez almadın?
Burst daha güzel oluyor. İki level'da direkt Q E yapıyorsun. Zaten o E'de pıtır pıtır vuruyor ya, zırh deliyor ya. Direkt elektrik ver çalışıyor direkt. Burst hasar çıkıyor.
T F'de ne yapacaksın?
T F'de sıkıntı yok ya. Önemli olan lane'de zaten ben şu an üçlü kuvveti bitirecek kadar öne geçersem baya bir oyun zaten domine oluyor Ejder fight'ında ve şeyde. Alamettir.
Ben seni taşıyacağım. Sen rahat ol.
Hadi bakalım. Burada tabii Lulu'nun ulti de kritik, kime vereceği önemli. Ben olsam Amumu'ya verirdim çünkü içeri girip fokus yiyecek adam o.
Arkadan evren getirecek de ben.
Hadi bakalım. Let's go.
Bak burayı görüyorsun değil mi? Yukarı yukarı. Bak burayı görüyorsun değil mi?
Evet, görüyorum.
Bunun kadar böyle pasif Q getireceğim.
Bu arada Sol de çok güçlüydü. O da nerf yedi ama yine de güçlü hala. Ee, bu skill'lerine onun da bekleme süresi olarak nerf gelmişti. Çünkü sürekli...
Aa, böyle Yasuo abimiz geldi.
Tamam, Canon güzel.
Bakalım neler olacak. İkimiz de uzakçıyız. Koridoru bir dondurarak başlayayım. Ama yetişecek muhtemelen o minyona.
Ben
Yetişmezse bizim yararımıza, yetişemedi, güzel.
adam aldı, adam taşlarında büyük ihtimal.
İtmeyeceğim. Yasuo gelse mesela şu an minyona vur... Yani minyon almak için vurmaya çalıştığımda dürtecektim sürekli. İki level olduk hemen. Elektrik ver.
Ananı sikeyim, Olaf geldi.
Geri dönüş hasarını çok vurdu ya. Ama gördüğünüz gibi pik ekranında bahsettiğim olay. Elektrik verle çok fazla hasar çıkıyor. Bunu kaçırmayayım.
Olaf'ın sıçrası yok, Yasuo'nun sıçrası yok. Tepki veremedim lan.
Level farkını aldım ama koridoru pushlamam sıkıntı oldu biraz. Hemen totemi atalım.
Takımından biri katledildi.
Hmm, Olaf basıyor jungle'da. Topçu minyon ölmediği için bu sefer koridor bana itiyor. Bizim jungle amma aslında ya. Bizim agresif oynamamamız lazım çünkü fazla bir gank potansiyeli yok erken aşamada Amumu'nun. Safe safe farm yapacağım.
Rakip katledildi.
Helal lan. Yasuo'dan nefret ediyorum.
Güzel. Aa, ne yapıyor bu? Ana, iki hit mi yedi o kuleden? Dur bakayım dur. Oo, beş olup. Şöyle bir flash'ını falan alalım onu ya. Aynen, güzel. Ulti yeseydi ölebilirdi. Eriklere gidemeden ölürdü ama.
Rakip katledildi.
Attı flash'ı direkt. Wow, dörtte dört geliyor mu? Geldi. Gel kardeşim, Pentam burada. Adam sözün neri ya. Canon da seni izliyormuş ya, çekmiş kule altına. <laughs> Çekmiş kule altına durmuş şurada bakıyor.
Olaf o ilk başta sıçratıyı kafama koymayacaktı ya.
Çok güzel gank. Tertemiz.
Hı hı.
Şuradan da barikat alırız. Kule altına Olaf geliyor.
Olaf bizden.
Gerek yoktu lan.
Enselerindeyim.
Ya neyse, orayı itemeyeceğim ben. Direkt gideyim. Tam alayım. Çünkü Canon doğdu. Ayrıca koridorda bana pushlayacak şimdi, topçu minyon var çünkü. Tamam, artık takaslardan üstün çıkarız.
Adamın red'i var mıydı?
Olaf'ın mı?
Evet.
Yok, sende işte. Buff. Ama bu da bizimkini alıyor. Ejder çıkıyor. Aa, topçu minyonu kaybetmişim.
Aldık.
Üzdü.
Ejder ortaya çıktı.
Nasıl ona vurmadı ya? Base'den paketle gelebilirim buraya itip ejdere.
Benim adam yok.
Geliyorum.
Şurayı hızlıca iteyim, ejdere gidelim. Arkadaşlar top lane oynuyorsanız
Bunun ultisi var mı? Gel dive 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 gel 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 gel.
var var, yok yok, ejder ejder ya geldim. Ultisi var onun bu arada. Ejder'e giderdik.
Ya ne oldu?
Ulti atacak sana, öleceksin. Tamam, aldım onu.
Rakibi katletti.
Adam reis taşıyor ya. Bakın ha.
Al ilk tower'da.
Her şeyi yapıyor adam bak.
Takımın ejderi
Tanklığı yapıyor. Ejderi de aldı ninja bir şekilde ya. Ben paketle gidecektim.
altında.
Paketle gidecektim oraya.
Takımından biri katledildi.
İyi topladılar kardeşim.
Biri katledildi.
Ejderi verdik ama. Ay, ejderi aldık ama fight'ı verdik. Oraya gidip paketle yargı dağıtabilirdik. Ama Canon bayağı geriye düştü. Zaten nerf de yediği için şu an pek varlık gösteremeyecek. Adam ultiyi bana attı.
Kule yerle bir oldu.
Kesebilir miyiz? First damage'le.
Kule saldırı altında. Son nefesini verdi.
Yok. Ya kule için çok zorladım orada ya.
Um.
Geliyorum.
Kule bana dönmesin diye kuleyi alıp
Help Olaf Olaf.
Seriye bağladı.
Oo, Olaf da seriye bağladı. Amumu'dan mükemmel bir ulti. Amumu attı kafayı. Ben oraya paketle bir aksiyon katarım ya. Ay canlara bak.
Rakip katledildi.
Yasuo'yu ben alırım.
Aldınız orayı ya.
Jinx de aldı gerçi. Evet. Adam bana doğru kaçarken selamın aleyküm.
Senin tower'a gittim.
Katletti.
Free kill.
Alameti ortaya çıktı.
Vadiyi alabiliriz serisinden.
Şuradan da kuleyi alalım. Hatta buna dive yapabiliriz.
Geliyorum bir dakika. Bak.
Pek dayanmaz. Öldü.
Rakibi katletti.
Yani dört kişiyiz orada, dive'lamayacağımızı düşünmesi saçmalıktı. K D carry de güzel oluyor ya.
Ben çekiyorum çekiyorum. Attım kılavu.
Oh, free'leri topluyoruz. Bombardıman da bitti.
Rakibin kulesi
Tam bir base atalım artık. Alameti gitmiş almış ya Allah'ım.
Takım Alametini katletti.
Ondan devam ederdim de zorlamayacağım.
Üst kule saldırı kule altında. Saldırı altında.
Muramana tercih ediliyor Corki ama ben pek tercih etmiyorum ya.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Seneni izliyoruz.
Direkt güçlü kuvvet bombardıman ebedi gayet güzel.
Takımından biri katledildi.
Az son vuruş atamadık.
Rakip katledildi.
Şöyle kalkanla düz vurarak bir alalım. Sonra da pıtır pıtır vuralım. Şu an bayağı iyi hasarımız var ya. Şuralara bir totem. Şuraya bir totem.
Alt kule saldırı altında.
Ultileyebilir Braum bu arada.
Geliyorum.
Ay öl ölebilir sana o belki yakmaya. Aha sattılar.
Rakip katledildi.
Satış. Jinx. Jinx tuttursaydın onu. Ignite'la alırdım ben onu. Ay.
Aman vermiyorsun.
Laç.
Rakibin kulesi yerle
Lan birebir kaldım adamla. Alo. Alo.
Sesini verdi.
Öldüm.
Buraya kadar.
Alo. Ultisini hesaba katmadık adamın ya. Birebir de. Otomatik Q'yu da şeye attı bu arada. Orada döndü. Elle seçip atmam gerekiyordu.
Ve altı yüz yap.
Paketim geldi. Ejder'de bir fight yapalım ya direkt.
Geliyorum. Ejder ortaya çıktı.
En son gireceğim böyle arkadan. Gir gir.
Ben
Geliyorum.
Ama gir la. Gelemezler. O kadar C C'miz var. İmkanı yok.
Takımın ejderi katletti.
Şimdi selamın aleyküm. Güzel öldü o.
Katledildi. Rakip katledildi.
Bitkinlik bitkinlik her şeyi yedik. Ay tutmadı.
Aman vermiyor.
Ebenin amı var. Beni base'e kadar kovalattırdı kill için.
Oh, nice easy man.
Kulesi yerle bir oldu.
Ignite falan. Kes onu bakayım. Yok. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.